Aşaması. Evet, avımıza başlayacağız. Çok güzel bir meraya geldik. Şimdi balık adam oluyoruz. Balık adam yükleniyor. Başlıyoruz. Balık adam yüklüyoruz. Birazdan şov var. Bunları kaydet. Şova başlayacağız birazdan.
Kapatıyorum.
Evet. Meramıza doğru yola koyulduk arkadaşlar. Bakalım neler bizleri bekliyor. Gelmişken fındık mı toplasak?
Aleykümselam.
Devam et.
Kolay gelsin.
Tırpanı getirseydim biçerdik buralara gelmişken. Evet. Evet, işte ortam. Çok güzel bir ortamı var. Doğasıyla. Yeşil Vadi. Evet, siftahı tatlı su levreğiyle yaptık. Oo, uçtu. Yok la, pörşmüş ama iyi pörş ha. Kafa vurunca turna dedim amına koyayım. Baksana baba pörşe. İyi pörş ha.